Geçmeyin, geçmeyin beyler. Hamsı gülü hükmü namı var. Siyahların hasratı var. Hamsı var. Siyahların hasratı var. Ceren, var. Çan, gül, güyü, yersin, imam gemi içtik. Şübhane ortada çıtır. Ortada çıtır. Şübhane ortada çıtır. Eyvah'a bal kat

karbu bela gazı heybaal umudu heybaal umudu heybaal Hüseyininin varisi heybaal varisi heybaal Eyvah abartaz eyvah Eyvah abartaz eyvah Yezid kimi de nasıl idi? Yezid kimidi, Ayışkırı, süt, kimin? Kimin. Ayışkırı, süt kimin? Yezid süt kimin? kara içimin Biz Yezid'e ne Biz Yezid'e ne diyelim? Alam kara ya kurban. Alam kara ya Alam kara ya kurban. bu gece. Sinem yandı, sinem yandı bu gece. Sinem yandı, sinem yandı bu gece ayrı kılıç kerbela'da pas tutar. Için tutar. ayrı kılıç kerbela'da pas tutar. için tutar. keşke beyini bu gamba. olaydım kerbela'da olaydım ben posunu keşke beyini bu gamba. olaydım kerbela'da olaydım ben posunu sem kerbela'da هر سگروه هم ملا مولایی داره حضرت و خسرت ابلاس داره هر سگروه Mosca ita bi o. Arkadaşlar, bu bir kesin işler herhalde. Hüseyin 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 vay! Sen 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 vay! Ey alami gole batal! Sen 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 vay! Ey alami gole Sen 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 Fırat kenarında yatal! Sen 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 Fırat kenarında yatal! Sen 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 vay! Yapma bir yukurdan oyal! Sen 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 vay! Yasma bir ruhudan ayağım ya. sem sem El Zeynab-ı asir sem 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 El Zeynab-ı sen ol! Sen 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 hasirullah sem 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 Aungai Yasin Olar Sen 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 Ey da zunmürt ölkölmeyan Sen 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 Ey da zunmürt ölkölmeyan Sen Sen Ey ekberi tehidunan Sen Sen

Ey Hüseyin Canım Kur'an'ı getirsin başıma şey şey <small hyal Bellen> Ey Hüseyin Canım Anamı vasiyet eyleyip Ey Hüseyin Canım Kur'an'ı getirsin başıma şey Ey Hüseyin Canım Mehlem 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 Ey Hüseyin Canım Yemler zahra yemler zahra i I'm <Sess> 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 Evden göğe açılışınlar yaymam sevkar bu kadar.

Ya Allah ya Muhammed ya Ali Ya Allah ya Muhammed ya Ali